Selamünaleyküm. Ee, gençler bugün yepyeni bir takipçi botuyla karşınızdayım. Ee, bu sefer yan hesabım olan başka bir hesaba geçiş yaptım. Böyle bir ablamız var şimdi Twitch kanalında. Bunu şimdi şey yapacağız. Ee, atacağız. Takipçi botu falan. Diğerinde hani on on beş tane falan atıyordunuz ya. Bunda yaklaşık bir elli altmış tane falan atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi altı yüz yirmi bir takipçisi var. <coughs> Çok pardon. <clears throat> Gördüğünüz gibi altı yüz yirmi bir takipçisi var. Ee, şöyle bir şey de var gençler. Normal bir, bir, e, C M D dosyası olarak değil, böyle bir tane panel olarak değil ama bildiğiniz böyle Discord sunucu üzerinden atıyorsunuz ve sınırsız bir şekilde, ücretsiz bir şekilde bu size sağlanıyor. Yani size bir süre veriliyor tabii, böyle bir dakika falan, o da yazma süresi chatlerde hani yavaş mod oluyor yani. Onun gibi bir süre veriliyor. Süre bittikten sonra bir daha bir daha atabiliyorsunuz. Ee, şu an biz onu deneyeceğiz. Ee, gözünüz önünde. <coughs> Anam pardon. Neyse hemen bir deneyelim. Şöyle bir Discord'umuzu açtık. Bakın çok atan kişiler var böyle gördüğünüz gibi. Buradan geliyorum. Flow diyorum. Şunu şöyle geçip buraya böyle yapıştırıyorum. Boşluk bırakıp gençler, şuradaki ismi iki defa tıklayıp, yani sadece şu kısmı tıkladıktan sonra buraya gelip yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da Enter'a bastığınız gibi zaten buraya gidiyor. Şunu da şuradan şöyle silelim. Bakalım gitmiş mi?
Oy görüşürüz. Hepsi C T sağın var.
Evet, gitmemiş.
Arkan
Bazen gidiyor bazen gitmiyor ama her türlü gider. Onun için merak etmeyin. Şöyle bir hesap değiştireceğim ben. Müp, e, Müptelip Can'a. Bir geçelim şöyle. Tekrardan Twitch şeyimiz burada. Gördüğünüz gibi benim bu yan hesabım, bu Twitch kanalı. Açıklama kısmında veririm ben bunun Discord'unu. Siz de buradan yapabilirsiniz. The Flow olarak bunu kopyalayıp geçiyoruz. Bu sefer şuraya kopyalayacağım. Bir kere sildim. Enter'a bastım. Bakıyoruz.
bot gelmiş baksana.
Ha, gitmiş.
Bir dakika olmuş sadece ya. Of. Bana yine bir abonelik basmış. Ay abonelik diyorum, takipçi basmış.
Gel gel. Kıyış kıyış vandal atayım sana.
Geri zekalı aptal. Beyinsizler.
Sende de mi vardı bunda?
Ee, şöyle bir şey var. Galiba <laughs> gitmiş, sadece ekranda gözükmemiş.
Tamam tamam kuzum.
Ee, şöyle bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi hiç yenilemedim. altı yüz yirmi bir takipçisi var. Eğer gittiyse zaten şu an gör, gö-, e, göreceksiniz. Herhangi bir kesme biçme falan yapmayacağım. Direkt gözünüzün önünde şöyle bir e, sayfayı bir yeniledim. Aşağı indim. altı yüz seksen bir takipçisi, takipçisi olmuş. Kaçtı? altı yüz yirmi bir miydi? Aynen. Unutkanlık hastalığı var, pek e, şey yapamıyorum. altı yüz seksen bir takipçisi olmuş. Yani her türlü gidiyor. Onun için merak etmeyin, yani hiçbir anlamda böyle gitmemezlik gibi bir durum olmuyor gençler. Her türlü gidiyor yani takipçi.
Oba. Bomba açık.
Ee, ben videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında Discord kanalını, yani burayı paylaşırım. Buradan da e, yapabilirsiniz. Aynı zamanda kendi kanalımızla, yani Discord sunucumuzla oradan paylaşacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse, görüşmek üzere.